Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık hep beraber son 2 haftaya giriyoruz. Son 2 hafta benim ağzımın suyunun aktığı, en böyle göğsümün kabardığı, en böyle hırçınlaştığım netlere, konulara saldırdığım dönem. Çünkü daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Ben de böyle her videoda daha yeni başlıyoruz deyip duruyorum ama samimi olarak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ama gerçekten artık yolun sonuna geliyoruz. Yaptığınız her şeye ekip biçtiğiniz tarlanın hasadı gözüyle bakın. Abi şu ana kadar şunu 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 yaptım. Bu kadar artış oldu. Şimdi yine benzer çalışacağım ve ne artış olacak gibi sakın yanlış düşüncelere kapılmayın. Arkadaşlar çok basit bir mantık. Bir tarlayı 3 ay 6 ay ekersin, hiç ürün almazsın. 3 gün hasat edersin, bütün ürünleri toplarsın. Arkadaşlar sizin sınava hazırlanmanız da aynen bu şekilde. Şu ana kadar pek çok şey yaptınız. Kulak dolgunluklarınız var, münferit çalışmalarınız var. Ayrıksı bir şekilde bütün bilgileriniz zihninizde birleşmemiş, organize edilmemiş halde duruyor. Bunları bir araya getirip kendi amacınız, kendi gayeniz uğruna üzerine binip sınava gireceksiniz. Tamamen mantığımız, mantalitemiz bu. Abi işte son 3 günkü çalışmanın arkadaşlar en önemli 3 gün. Şu ana kadar çalışmadım bilmem ne, hiç önemi yok. Şu ana kadar şu kadar şu kadar yaptım. Bütün bir seneyi öyle veya böyle okulda, dershanede, arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle, özel derslerle, YouTube'larla vesairelerle sınavla haşır neşir geçirdiniz. Şimdi yapmanız gereken zihninizde dağınık bir şekilde bulunan bu bilgileri organize edip sınava uygun hale getirmek. Benim şu anda son olarak size verdiğim bütün taktikler size son tekrar gibi gelebilir. Ama hattı zatında mobilize etmektir. Bütün bilgilerinizi kullanılabilir hale getirmektir. Bu aynı Orta Çağ ordularının toparlanması gibidir. O esnaya kadar birisi çiftçilik yapar, biri marangozluk yapar, biri onu yapar. Az buz biri çapa vurmayı bilir, az buz biri adamın kafasına vurmayı bilir. Biri demir dönmeyi bilir, biri toprağa dönmeyi bilir. Bunların hepsini toparlarsın, bir tümen, bir ordu haline getirirsin. Ondan sonra bunlarla savaşa gidersin. Aynen bu mantık gibi düşün. Şu ana kadar yaptıklarınız mobilize olmamış, zihninizde duran ama amacı ne olduğu belli olmayan bilgiler bütünü. Şimdi bunların hepsini organize edip kullanılabilir hale getirmeniz lazım. Bunun için son tekrarlar çok önemli. Ve bu son tekrarların benim sizlere verdiğim sistematiklerle yahut kendi bulacağınız başka sistematiklerle, ama benim sistematiklerim şu ana kadar bana çok zafer kazandırdı. Dolayısıyla denenmiş ve başarısı ispatlanmış sistematikler. Ama arkadaşlar her zaman söylüyorum. Benim söylediğimi de yapmak zorunda değilsiniz. Yeter ki kendi bilgi birikiminizi, kendi emeğinizi zihninizde bir toparlayıp sınavda kullanılabilir hale getirin. Bu nasıl olacak abi? Arkadaşlar şu ana kadar AYT geometride anlattım. AYT sözelde anlattım. Şimdi bugün AYT matematikte anlatacağım. Yapmamız gereken şey çok kısa zamanda işin esasını, omurgasını baştan sona elden geçirmektir. Hangi bilgi nerede, hangi bilgiyi nerede kullanıyorum, nasıl kullanıyorum, hangi bilginin, hangi konunun birbiriyle nasıl bağlantısı var, şöyle bir toptan elden geçirmektir. Biz burada video yaptık. AYT matematiği 3 günde bitirdik. Arkadaşlar 3 günde AYT matematiği baştan sona bitirdik. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Abi ben bu kadar zamandır AYT matematik çalışıyorum. İşte şu kadar net alabildim. Şimdi bu 3 günde ne kadar ileri gidebilirim? Hiç böyle düşünmeyin.
Düşünmeyeceksin. Bu o kadar sistematik, o kadar sınava yönelik, o kadar doğrudan doğruya zihninizdeki karmaşayı ortadan kaldırmaya yönelik bir çalışma sistemi ki inanılmaz istifade edeceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar sizlere şimdi AYT matematik konusuna geleceğim ama bütün konular açısından şunu mutlaka ve mutlaka kalbinize alın, kabul edin. En önemli dönemdesiniz. Bundan sonra ne yapılır değil, tam olarak bundan sonra yaptıklarınız işin %50'sini belirleyecek. Yani şu ana kadar lise hayatınızın tamamında yaptıklarınız bir kenara, bu andan itibaren yaptığınız hazırlıklar diğer kenara. Emin olun çok büyük faydasını göreceksiniz. Dolayısıyla son ana kadar mücadeleye devam, son ana kadar hazırlıklarınızı tamamlamaya devam edin. Hiç şüpheniz olmasın. Hiç korkunuz, tereddütünüz olmasın. Ben bunu çok iyi bilen bir ağabeyiniz. Bakın ben tamam senelerdir birikimim var. Senelerdir derecem var. Bilmem neyim var. Arkadaşlar beni bugün sınava soksanız ilk 10.000'e bile giremem. Niye? Zihnimde bütün bilgiler, bütün deneyimler bölük pörçük ve dağınık halde. 3 günde AYT matematik çalışıyorum. Baştan sona elimden geçiriyorum. Örnek sorulara bakıyorum. Önemli omurga yerlerini yakalıyorum. Daha önceki deneyimlerin hepsi artı 100, artı 1000 olarak bana dönüyor. Ha bunu yapmadın, hiçbir şey alamazsın. Havanı alırsın. 40 soruda 15 net. Bütün deneyimler ve derecelerimle. Şimdi size de aynısını söylüyorum. Onu yaptınız, bunu yaptınız, şunu yaptınız. Daha önce nete bile dönmedi belki. O kadar deneyiminiz var. Ama bir defa baştan sona AYT matematiği sistematik bir şekilde ne çalışmanızın bilincinde olarak çalışır bitirirseniz emin olun çok büyük faydasını göreceksiniz. Abi sorular şu kadar zor geliyor bilmem ne. Bu hiç gözünüzü korkutmayın. Hiç kendinizi de kandırmayın. Zor sorular 40 soruda 5 tanedir. Onu yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Siz burada bedava duran 35 net var. 30 net var. Bunları almak dünyanın en kolay işi. Bunları aklınıza tutun ve gönlünüze alın, kabul edin. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Daha kazanılacak çok şeyimiz var. Ama TYT AYT matematik özeline gelecek olursak, yani bu videonun esas çekilme amacına dönecek olursak arkadaşlar TYT ve AYT matematik benim uzmanlık alanım ve burası bizim evimiz, bizim en rahat hareket ettiğimiz alan. Arkadaşlar şu ana kadar ben bu kanalda TYT matematik egzersizleri çektim. Problemler videoları çektim. Hem geçen sene çektim hem bu sene sıfırdan dereceye içinde çektim. 12 saatte AYT matematik bitirme. 3 günde takipçilerimle AYT matematik bitirme. Çok güzel içeriklerimiz var. Ama bunlardan nasıl istifade edeceksiniz? Şimdi abi bu kadar video var. İşte zaten bir sürü YouTube'da da video var. Bunların içerisinde kaybolmak iste. Çok güzel söylüyorsun kardeşim. Şimdi ben sana adım adım bu dakikadan itibaren en hızlı, en güzel, nereden löp et yercesine net çıkarılır onu anlatacağım. Arkadaşlar TYT matematik özelinde en önemli alan problemler. Ben bunu ilk günde söylüyordum. Kanalı ilk kurduğum günde söylüyordum. Bugün de söylüyorum. Problemler denkleme dönüştürme kabiliyetini edinmekten ibaret. Bu dediğimi açın benim videoları izleyin. Maksimum 1 saatinizi alır. Videoları izleyin. Çıkmış problemler sorularını dediğim mantıkla denkleme dönüştürme bakış açısıyla yapın. 15 neti cebinize koyun. Bedava duruyor. Bir tane soru kaçırmanızı bile ben kabul etmiyorum. Bakın arkadaşlar ben buraya TYT matematik netlerimi koysunlar. Hepsi 40 veya 40'a çok yakın. Bunun tek bir sebebi var. Ben sınava girerken zaten problemlerin tamamını yapacağımı bilerek giriyorum. O kadar kalbim rahat, o kadar zihnim rahat ki zaten 3-0 4-0 önde başlıyorum. Onu alın cebinize koyun. 1, 2.
TYT matematiğin diğer konularıyla alakalı. Arkadaşlar bu egzersizlerin size beklenilen faydayı oluşturması için belki bir tık geç kaldık. Ama alın sabahleyin yarım saat şu egzersizleri bir sayfaya koyun. Zihniniz berrak başlasın. Zihninizin dinamoları, zihninizin çarkları yağlanmış olsun, hızlanmış olsun. Mutlaka mutlaka faydasını görürsünüz. Ama ikisi arasından birini tercih edecekseniz mutlaka mutlaka problemleri alın cebinize koyun. Çünkü diğerleri kendi içerisinde farklı dinamikleri olan konular. Ama problemlerin tamamı birbirinin aynısı ve mutlaka her yıl 15 tane soru geliyor. Asla ve asla kenarda bırakamayız. AYT matematiğe gelelim. Arkadaşlar AYT matematiğe ilişkin bakın hakikaten 3 günde AYT matematik videosunun sonunda benim yarım saat AYT matematiğin tamamının haritasını çıkardığım ve kazanmanız gereken, yakalamanız gereken esas noktalarını gösterdiğim bir kısım var. Mutlaka ve mutlaka ne çalışacak olursanız olun orayı mutlaka izleyin. Arkadaşlar bakın benim izlenme kasmak veya işte bir şey, biz burada ne bir ürün pazarlıyoruz ne bir şeyimiz açık. Size çok büyük faydası olduğunu bilmesem bu saatten sonra size çıkıp şu videoyu da izleyin demem. O kadar önemli ki. O kadar önemli ki. Arkadaşlar açın bir defa yarım saat onu izleyin, cebinize koyun. O haritayı alıp cebinize koyduktan sonra bir adım ötesine. Arkadaşlar AYT matematik 4 tane ana kısma ayrılıyor. 4 tane ana konu var. 1. Polinomlar, ikinci derece denklemler, eşitsizlikler ve paraboller. Arkadaşlar bunlar birbirinin akrabası olan, birbirine yakın olan, özellikle ikinci derece denklemlerdeki diskriminant mantığını yakalarsanız, o diskriminantla kökleri bulmayı öğrenip o kökleri bulmanın nasıl eşitsizlik sistemi yarattığını görürseniz, daha sonra kökleri bilinen bir ikinci derece denklemin nasıl grafikte gösterildiğini anlarsanız zaten konu tamamen bitiyor. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Polinom da bunların kuzeni. İkinci derece denklem bildiğiniz zaman polinomu da %50, %70 halletmiş oluyorsunuz. Kendine ait dinamikleri var. Diğer videoda zaten uzun uzadıya anlattım. Onun dışında 2 numarada logaritma, trigonometri ve diziler. Bunlar bağımsız adaylar arkadaşlar. Bunlar hiç kimseyle bağları yok. Bunlar tertemiz net kaynağı. Mesela ikinci dereceden denklemi anlamadan eşitsizlik anlayamazsın. İkinci dereceden denklem anlamadan parabol anlayamazsın. Parabol anlamadan ikinci dereceden denklemi anlayamazsın. Bunlar bir bütün halinde bitirilmesi gereken şeyler. Ama trigonometri, logaritma ve diziler. 3 tane size konu söylüyorum. Eğer abi ben vakit dar, heyecanlanıyorum, yetiştiremeyeceğimi düşünüyorum vesaire diyorsanız bunlar kendi içerisinde bir bütünlük arz ettiği için bunlara çalışın. Bunlardan löp diye netinizi alırsınız. Diziler çok çok kolay. Sadece aritmetik dizi ve geometrik dizi tanımını bilseniz zaten işin %90'ı bitiyor. Çıkan soruların hepsi oradan geliyor. Logaritma inanılmaz kolay. Trigonometri belki zor ama başka bir şey bilmenize gerek yok. Trigonometriyi kendi içinde öğrendiğiniz zaman cebinize koyuyorsunuz. Bundan sonra iki tane şey konu var. Bunlar egzotik, ne yaptığı belli olmayan konular. Olasılık ve karmaşık sayı. Karmaşık sayı çıkıyor mu çıkmıyor mu o belli değil. İnanılmaz kolay. Yani bahsetmeye değmez anlamında egzotik. Olasılık da arkadaşlar benim burada anlattığım her şeyden bağımsız zor bir konu. İyi bir mantık temeliniz olması lazım. İyi bir kümeler temeliniz olması lazım. İstatistik teorisine zihninizin yatkın olması lazım falan filan. Hiç çalışmaya değmez. Yapabiliyorsanız yaparsınız, yapamazsanız Allah büyük arkadaşlar. Onu o yüzden kenarda bırakın.
Geriye ne kalıyor? Limit, türev, integral. Arkadaşlar bunun da yol haritasını ben hakikaten o videoda koydum ama işin özetini, merkezini söyleyeceksem limiti temel seviyede öğrendikten sonra işin zor kısmı türevde. Türevi öğrendiğiniz zaman hem geriye dönük olarak limiti çok iyi anlıyorsunuz hem de integralin sorularını çok rahat yapabilir hale geliyorsunuz. Merkezde türev var. Eğer abi ben bu saatten sonra limit, türev, integral çalışacağım diyorsanız iyi bir kaynaktan türev çalışın. Limit ve integral zaten kendiliğinden türev hallolduğunda halloluyor. Bundan bir dakika şüpheniz olmasın. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde TYT ve AYT matematiğe dair son dakikada yapılabilecek en kısa, en özet yolu vermiş oldum. Abi özetle TYT, AYT matematik için şunu şunu yapın ne diyorsun diye bana sorarsanız TYT matematikte problemleri halledin. AYT matematikte ikinci derece denklem, eşitsizlik, parabol al cebe, logaritma diziler al cebe. Ondan sonra trigonometri, limit, türev, integral bunlar en son alıp cebinize koymanız gereken yerler. Önceliğiniz kimler olacak? Logaritma diziler çünkü çok bedava net. Ondan sonra ikinci derece denklem, eşitsizlik, parabol. En son trigonometri ve limit, türev, integral. Bu kadar net. Bunu yapın, cebinize koyun, yolunuza devam edin. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yapılacak çok şey var. Benim kanalımda bu konulara ilişkin çok fazla içerik var. Hepsi olabildiğince özet, olabildiğince sizi hızlı hareket ettirmeye yönelik içerikler. Ben hakikaten 3 günde AYT matematik bitirme videosunu keşke şu an yayınlasaydım diyorum. Çünkü şu an en çok ihtiyacınız olan video o. Mutlaka ve mutlaka yarım saatinizi ayırın ve o son kısımdaki yol haritasını izleyin. Onu takip edin. AYT matematiği bitirin, cebinize koyun diyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Gerçekten yolun sonuna geldik. Ama azminizin en yüksek olması gereken andayız. Hırsınızın, çalışkanlığınızın, disiplininizin en yüksek olması gereken andayız. Umudunuzun, heyecanınızın en yüksek olması gereken andayız. Şu an hasat dönemi. Şu ana kadar verdiğiniz emeği ortada sahipsiz bırakmayın. Yolun sonuna kadar beraberiz. Sakın ama sakın yılgınlığa kapılmayın. Kim umutsuzluğun bezirganlığını, bayraktarlığını yapıyorsa hiçbir şey bilmediğinden, hiçbir şey hayatı boyunca başarmadığından bunu yapıyor. Yolunuz açık olsun. Kanalda diğer içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.